Değerli arkadaşlar, Yeşil'in başkenti Bahçecik'ten hepinize hayırlı günler. Bugün on dört Eylül iki bin yirmi beş Pazar. Bugünkü yapacağım programı, videoyu sağlıkla ilgili bir çalışmaya ayırdım. Bu çok basit, her insanın yapabileceği, uygulayabileceği sağlıkla ilgili bir çalışma. Şimdi şu limon, yarım limon, kesilmiş yarım limon. Bunu her sabah suyla karıştırıp içerseniz doktora gitmenize pek gerek kalmaz. Aç karnına içeceksiniz. Bu yemekten yarım saat veyahut da kırk beş dakika önce içerseniz e, insan çok sağlıklı olur. İnsanın vücudundaki ne kadar e, kirli e, şey varsa ciğerlerde, bağırsaklarda, efendim böbreklerde kirli e, üre varsa bunlar temizlenir. Bağırsak yoluyla temizlenir ve bağırsaklarımız, ciğerlerimiz pırıl pırıl olur. İnsanlar neden yaşlanıyorlar? Neden ciltleri böyle belli yaşa geldiği vakit e, kırışıyor, çöküyor? İç temizliği yapmamaktan kaynaklanır. Yani elimizi yüzümüzü kalktığımızda yıkıyoruz. İşte tırnak bakımını yapıyoruz. Tıraş oluyoruz. Dış görünüşe büyük önem veriyoruz ama insanoğlu iç temizliğe önem vermediğinden dolayı e, sağlık bakımından bilhassa elli yaş üzerindeki insanlarda e, çabuk çökme oluyor. Bir takım hastalıklara daha erken yakalanma riski meydana geliyor. Bunu önlemenin yolu her sabah kalkıp işte limonlu, e, limonu, limonlu suyu içip sağlığımıza gereken önemi vermektir. Bunu şimdi nasıl yapılacak? Şimdi önce burada ben limonu sıkıyorum. Sıkıyorum önce. Evet. Sıktıktan sonra boş bardağa koyuyorum. Sonra bunun içerisine şöyle yarım bardak kadar soğuk su ilave ediyorum önce.
Daha sonra kaynatmış olduğum suyu bardağa ilave ediyorum. Şimdi bu ılık oldu. Şimdi bunun içerisine bu limonlu su oldu. Şimdi daha bu limonlu suyun insan vücudunda daha temizleyici, detoks yapması için, ya daha etkili olması için ne yapıyoruz? İlave şeyler katıyoruz. İşte bunların başına zencefil gelir. Zencefil bizim bildiğimiz doğal e, içeceklerdendir. Şöyle yarım çay kaşığı zencefil koyuyoruz. Daha sonra şu gördüğünüz kaya tuzu var. Bu kaya tuzunu o limonun keskinliği biraz teskin etmesi için kaya tuzu şey yapıyoruz, ekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu limon <clears throat> limonun suyu ne kadar insan sağlığı için etkiliyse limonun kabuğu limonun suyundan daha etkilidir. Hani bilim adamları, doktorlar bu şekilde e, insanlara bilgi veriyorlar. Ben de size burada aktarıyorum yani. Limonun kabuğu aynı limonun suyu kadar etkilidir. Şimdi <clears throat> bunun yarısını, bu limon kabuğun yarısını kesiyorum. Kesiyorum. Böyle dilim dilim ayır, ayırıyorum bunu. Bu limon kabuklarını atmayıp böyle <clears throat> limonlu suyun içerisine bardağa dolduruyorum. Bu şekilde. Bu limon kabuğu da daha sonra kullanmak üzere buzdolabında saklıyorum bunu ki atmayalım yani. Şimdi limonlu suyumuz içilmeye hazır. Limonlu suyumuz içilmeye hazır. Ben bunu şimdi her sabah her sabah limonlu su içiyorum yemekten önce.
Yani yarım saat, bir saat önce, kahvaltıdan önce limonlu su içiyorum. Yüce Tanrı'ya şükürler olsun ki e, yani yaşımdan daha genç gösteriyorum. Yaşım altmış yedi. Ama soranlar diyor ki sen en fazla olsan olsan elli veya elli beş olursun diyorlar bana. Ben de kendilerine teşekkür ederim. Şimdi bunu ben büyük ihtimalle her sabah içmiş olduğum limonlu suya bir de gün aşırı soğuk suyla yıkanmaya borçluyum. Soğuk suyla yıkanmaya borçluyum. Ben hiçbir zaman yaz ve kış banyoya girdiğim vakit sıcak suyla duş almam. Hep soğuk suyla, kar yağarken bile soğuk suyla duş alırım. Bu iki şeye borçluyum. Öncelikle limonlu su, daha sonra soğuk suyla yıkanmaya borçluyum. Hepinize afiyet olsun. Yapmanızı tavsiye ederim ve bunun çok büyük faydasını göreceksiniz. Evet, limonlu suyumuzu içtik. Şimdi yarım saat veya kırk beş dakika sonra artık kahvaltı yapmaya başlayacağım. Size tavsiye ederim, öneririm. Her insan kendi kendine doktor olursa hastanelere, doktorlara pek gitmeye gerek kalmaz. Yüce Tanrı hastanelerin ve doktorların sayısını azaltmasın, var etsin. Yeşilin başkentin bahçelikten hepinize hayırlı günler diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.